Arkadaşlar.
Evet, hiç sesin duyulma.
Arkadaşlar, günaydın. Size bir tane böyle göstereceğim. Bu 500.000 dolar yeni arkadaşlar. Bu da Mirem ufak.
Yavaş, düşmez.
Benim adım Lütfü.
Ya sen?
Bizde de mavi var. Tıklatıyoruz.
Biz YouTube'a geri döndük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, YouTube'a geri döndük.
Arkadaşlar, biz yarışacağız. Takakakta.
Hadi yarışın bakalım.
Yapamam. Ne oluyor?
Bravo. Şimdi sıra Çınar'da.
Ay.
Hadi hadi yap.
Yapacağım. Çekeyim.
Arkadaşlar.
Ha, gülme, hadi yap.
Çekeyim.
Geç arkaya, arabanın yanına. Hadi hadi. Hadi. Çekeyim seni.
Arkadaşlar.